Cem Bey'i de alkışlıyoruz. Hoş geldin.
Bulduk.
Aa, gitar.
Evet.
Gitar mı çalıyorsun?
Evet, gitar çalıyorum, müzisyenim.
Çok güzel. Şimdi çalacak mı?
Şöyle. Vallahi çalacağım.
Şu an.
Şu an değil de önce bir konuşalım ondan sonra.
Ona göre diyorsun.
<laughs> Evet. Olumsuz olursa belki çalmam.
Aa, bak sen. Bu da güzel. Cem, nereden geliyorsun?
Ben İstanbul'dan katılıyorum.
İstanbul'dan.
Ailem Elazığ'da yaşıyor. Burada halamla beraber kalıyorum.
Çok güzel. Şu anda da Gamze için buradasın.
Evet.
Gamze de bir hoş geldin diyecek şimdi sana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gamze, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
İstanbul'dan geliyorsun.
Evet.
Kaç yaşındasın?
26 yaşındayım.
Ne iş yapıyorsun?
Müzisyenim. Sahne falan alıyorum. Aynı zamanda konservatuvar öğrencisiyim Antep'te.
Aa, çok güzel.
Aha. Yalnız gitar yok.
Klasik gitar mı bölüm?
Orada kaval çalıyorum aslında. <laughs> Evet.
Aa.
Bu Batı müziği enstrümanı olduğu için, bizim de Türk müziği konservatuvarı olduğu için gitar yok.
Olsun, hem kaval hem gitar harika valla.
Şimdi de şey öğreniyorum. Klarnet öğrenmeye başladım. Yan flüt.
Şahane. Kaç enstrüman birden.
Ne güzel.
Evet. Aynı zamanda kendi bestelerim falan var.
Çok güzel.
Kendi şarkılarım. O yüzden zaten İstanbul'da burada çalışıyorum halamın yanında. Bu süreçte de hani sahne falan yapmıyorum.
Ha.
Sadece kendi bestelerim üzerine çalışıyorum.
Çok güzel. Gidip geliyorsun Antep İstanbul arası.
Ailem Elazığ'da. Kışın genelde Elazığ'dayım ailemin yanında. Yazları İstanbul'dayım.
Okul Antep'te dedin.
Okul bu sene dondurdum.
Ha, dondurdun.
Hı hı.
Anladım.
Tek yaşıyorsun burada, değil mi?
Yok, burada halamla beraber yaşıyorum.
Halanla.
Evet.
Anladım. Peki bana biraz kendinden bahseder misin? Cem nasıl birisidir? Neler yapar?
Yani sıcakkanlı birisiyim. Öyle söyler arkadaşlarım. Eğlenceliyim. Yani gülmeyi, eğlenmeyi, gezmeyi severim. Şarkı söylemeyi çok seviyorum zaten. Bakalım.
Başka?
Başka?
Bir şey soracağım. Fobin var mı?
Fobi.
Evet. Korktuğun bir şeyler var mı?
Yok galiba. Yani şu an aklıma gelmedi. Belki de vardır.
Peki kendinde sevmediğin bir özelliğin var mı?
Sevmediğim bir özelliğim çok çabuk sinirlenebiliyorum. Yani böyle sinirlenince de kalp kırabiliyorum. Ama hani telafisini yapıyorum sonradan.
Anladım. Peki seni buraya getiren ne oldu bende?
Beni kuzenim gösterdi. Seni pardon. <laughs> Kendisi de şu an burada eşiyle beraber. Cansu.
Hoş geldiniz.
Verelim bir mikrofon oraya da. Ne dedi? Bak kuzen, burada bir Gamze var. Tam sana göre uygun.
Evet, evet. Çok yakışırsınız falan dedi.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhaba. Sağ ol canım.
Ya ben programınızı devamlı izliyorum. Gamze'yi de çok beğeniyorum.
Teşekkür ederiz.
Su gibi maşallah.
Ha.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Kuzenim benim genelde televizyon izlemez zaten. Kendisine gösterdim. Gösterdiğim gibi de o zaten vuruldu galiba kendisine.
Oo, çok güzel.
Evet. Direkt talip oldu geldi. İnşallah haklarında hayırlısı olur.
İnşallah güzel bir şey olabilirse sen mimar olacaksın bu işin.
İnşallah.
İnşallah.
Eşin değil mi?
Eşim kendisi.
Mutluluklar size de. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Peki bir bayanda sevmediğim bir özellik var. Mesela ben ne yaparsam hoşuna gitmez?
Ya sevmediğim bir özellik. Hani ben bir şey istemiyorsam sürekli ısrar etmesi sevmediğim bir özelliği olabilir mesela.
Mesela sevdiğim kadının istemediğim bir arkadaşıyla görüşmesini sevmem demişsin mülakatta bize.
Evet. Ya mesela hani sevmediğim bir arkadaşı vardır. Tasvip etmiyorumdur ilişkilerini. Yani illa bana oraya gideceğim demesin yani. Sadece böyle bir kıskançlık takıntım var. Bunun haricinde kıskanç bir insan değilim.
Anladım.
Yani beni kısıtlamazsın.
Yok, hayır.
Peki paravamızı açalım bakalım Gamze bir şans verecek mi Cem'e alkışlarınızla?
Ama Zuhal Hanım açmasak şarkı söyleyeceğim sonra.
Ha?
Bir şarkı söylesem sonra açsak olmaz mı?
O zaman hazırlık yap, açılırken söyle. Daha güzel hem Gamze de görmüş olur.
Tamam.
Hafif hafif. Evet.
Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim, bir küçük kıvılcım istedim. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim, bir küçük kıvılcım istedim.
Cem çalıyor.
Sevgimi yücelttin, gülüşüme layıksın artık. Gel bana var bana melodim, olacaksın gelinim, güneşimi hak ettin. Sevgime layıksın artık, gökyüzü gözlüm uzan bana, seni ister kaderim. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem ben. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez.
Telli duvaklı gelinlikler görmedi hiç böyle taze. Dualar ediyor melekler, kavuşmalı bak bu bedenler. Telli duvaklı gelinlikler görmedi hiç böyle taze. Dualar ediyor melekler, kavuşmalı gel. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem ben. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez. Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem. Gel gelinim sevgime gel, bu yüreği başkası çözemez.
Çok güzel. Ağzına eline sağlık. Beni 11 yıl evveline götürdün.
Teşekkür ederim.
11 yıl evvel de Korhan beni böyle bir gitarla tavlamıştı. <laughs> Değil mi? Kızlar bayılır böyle gitar romantik şarkılar falan.
Evet, silahımı kullandım.
İyi yaptın.
<laughs>
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Sesin de çok güzel, eğitimin de çok güzel.
Teşekkür ederim. Biraz heyecanlandım ama inşallah iyi olmuştur, bilmiyorum.
Yok, çok güzel.
Yok hayır, çok güzeldi. Ya. Ama
Ne düşünüyorsun yani şu an?
ne düşünüyorum şu an?
Eğer evet dersen sana her gün şarkı söyleyebilirim.
Hı?
Teşekkür ederim. Biraz düşünüyorum.
Allah'a şükür.
Şimdi bir defa burada önceki taliplerimde bir defa hani loca olsun, seyirci olsun bana söylemişti, çay için ilerisi olur demişti.
Hı?
Ben de öyle düşünmüştüm ama bir hataya düştüm. Olmadı. Hani şu anda da ben kusura bakma ilerisini pek göremiyorum. Üzgünüm, çok üzgünüm.
İtiraz var Şaduman abladan.
Zuhal Hanım. Gamzeciğim yani yaptığın şey normal mi? Gayet düzgün bir bey.
Neresi normal Şadman abla?
Yani yok bahaneler uyduruyorsun. Yok çaya gittim de şu oldu da bu oldu da.
Hayır, bahane yok kesinlikle, yok yok.
Çıkarsın çaya. Herkes konuşa konuşa anlaşabilir. Ama siz böyle hemen burada kesip attırıyorsunuz.
Doğru.
Olmaz.
Ama şimdi burada benim fikirlerim Daha önemli.
Senin fikrine saygı duyarım ama karşındaki yakışıklı da yabana atılacak değil.
Ben kesinlikle kişisel anlamda ona hiçbir şey söylemedim. Gayet yakışıklı zaten beyefendi.
Teşekkür ederim.
Eğitimleri de var.
Niye çıkmıyorsun peki çaya?
İlerisini göremiyorum çünkü.
Ne göreceksin kızım?
İlerisini göremiyorum.
Ne göreceksin?
<laughs> Göremiyorum.
Aa, aslan gibi oturuyor karşında, ne göreceksin?
Ya ben ona bir şey demiyorum zaten kişisel anlamda ama...
Vallahi yanlış yapıyorsun. Zuhal Hanım çok yanlış yapıyorlar.
<laughs> Ya.
İnsanlar konuşa konuşa anmaz mı? Anlaşmaz mı?
Evet, yani
Yani çıkarsın çaya.
Doğru ama ilerisini
ben de bir çay
Neyin?
görmediğim...
içebileceğini düşünmüştüm ama
Bak Gamzeciğim, çaya çıktığı zaman neyin eksilecek?
Şimdi... Hayır, benim bir şeyim eksilmeyecek. Kesinlikle öyle bir durum yok ama şimdi ilerisini evet, ilerisini görmediğim bir şey için ben...
elektrik mi alamadı?
Ya.
Allah korusun diyelim. Peki, Gamze son karar mı?
Hiç. O kadar yoldan geldi.
Üzgünüm. Son kararım.
Vallahi üzgünüm Cem, ben çıkarır diye düşünmüştüm bir çayı ama olmadı.
Vallahi bilmiyorum.
Çok sağ ol.
Sen devam et ya.
Bence de mutlaka devam et.
Çok donanımlı bir insansın. Ben seni görmek isterim locamda.
Tamam bakalım.
Peki, hoş geldi Cem aramıza. Şimdilik böyle alacağım. Görüşürüz sonra.